Geriden bir oyun oynuyoruz. Karşımıza geriden bir ekran çıktı, geri zekalı gibi. Geçmek istiyorum yani. Geçmek istiyorum. Ha Allah ceza. Evet. Geçiyoruz. Heh, çarpı geldi.
Tamam.
Görmemişim.
Hı hı.
Evet. Buna no diyoruz.
Burada
Başlatmak için dokun. Tamam, dokunuyoruz. Ne diyor? Ne, neden buradayım?
Çünkü öğretmensin.
Üzerin ne diyor? Kumar. Üzerinde bir tabancayla bulundu.
Çalışmaları
Tabanca mı? Üzerinde bir silah var. Üzerinde Türk tuhafsın mı? Yoksa üzerinde bir silah vardı.
Evet, olsun.
Ne alaka çünkü tuhafsın?
Olsun.
Üzerinde bir silah vardı tabii ki de diyorum.
Yok, ben tuhaf.
Sakin ol. Bu sadece bir hatıra. Gerçek ve yasa dışı diyorum. Diyor ki ama ama buna çok para ödedim. Önemi yok, hap hapsi boylayacaksın. Sana parayı geri ödeyecek. Ne alaka? Önemi yok, hapsi boya, boylayacaksın.
Bu yakalayacaksa boğalayacak.
Allah.
Hapse gitti. Hapse gitti direkten.
Hak ettim tabii.
Ama direkten hapse gitti.
Niye sana parasını ödeyeyim ben, ben hayran.
Bence de sen benim direkten oyun zaten bitti.
Allah'ım ya. Seviye tamamlanmıştır.
Daha bak hiç paramız yok.
Bu bu.
Oyun bize paramız yetiyor.
Evet.
Evet.
Söyle Johnny Miller.
Sağlama alalım.
Söyle Johnny Miller. Ne yapıyoruz? Ne tır tır ho.
Sensin Brezilya.
Anam nedir bu? Sen Allah'ım yarabbim. Parayı aldık yüz elli T L. Aferin. Yeni kıyafet. Yok yok hayır teşekkürler. Şaka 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 şaka. Yok yok yok. Abi hayran. Hayır teşekkürler canım. Cümlede canım kullanmak istiyorum canım.
Su D abi hayranlar diyor canım. Ne oldu canım? Daha uyumlu oldum değil mi valla? Daha uyumlu oluyorum. Abi ya. Abi. Evet arkadaşlar. Aa, lan ne oluyor lan? Allah'ın cezası neden böyle oldu? Ya Rabbim sen bana sabır ver. Ver. Ya niye böyle oldu şimdi? Geri zekalı. Zekalı. Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver. Niye? Geri zekalı ya bu şey. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Zaten dört dakikalık bir şeydir abi hayran. Görüşmek üzere. Bay bay abi hayran.